Evet arkadaşlar, yepyeni bir Canavar Hareketler programı ve havada mı uçuyor?
Evet. Şu an kendi yaptığı bir platformu deniyor anladığım kadarıyla. Derken bu arkadaşımızın 3 tane videosu var. Önce onu bahsedeyim. Standlar denerken başına gelen ilginç olayları bu hafta bizimle paylaşmış. Stand yerini tutturamıyor ancak sonrasında böyle bir platforma düşüyor. İlk görüntüsü buydu. Sonrasında da
Bence bunu hesaplamıştı zaten.
diyorsun o borulara tutunarak durmuş olabilir. Sonrasında bir başka görüntüsünde de burada yine platformun dışından hani dönüşleri falan deneyeyim diyor diye beklerken o oyunun bu malum mükemmel açığını kullanarak şöyle viyuv diye oradan bir geçiş yapıyor. Ve ya bu motor durumu zaten motorların arkaya döndürdüğün zaman sonsuza kadar gitmesi durumu hakikaten ilginç. Burada da onun artık cılkının çıktığı yer olarak bahsedebiliriz herhalde. Böyle bir şey gerçekte olsa, hani gerçek dünyanın böyle fizik açığı olsa nasıl olurdu acaba?
Bunun fiziğin bir parçası olurdu ya, açık olarak düşünmezdik herhalde.
Ama sadece motorlarda olacak. Bak bu sefer de artık iyice şova kalktı.
Çok çok saçmaymış.
<laughs> Oradan geriye yükseliyor. İstediği gibi kendini böyle döndürebiliyor.
Bayağı bir de uçak modunda takılıyorsun o zaman.
Aynen öyle bak. Oradan bir daha sekti.
Doing diye bir ses çıktı, hayal ettim ben.
Tling. Hop, sonrasında böyle bir yere kondu. Kendisine hem tebrik edelim hem teşekkür edelim derken PUBG'deyiz. Bakalım sen nasıl bulacaksın bu hareketi. Kolay değil.
Evet, güzelmiş.
Yani herhangi bir dürbünü bir şey de yokken yanından botla geçmekte olan oyuncuyu bayağı hesaplaması zor çünkü oyunda fizik hesapları da var. Mesafenin uzaklığına göre, karşıdan geçen rakibin hızına göre daha ön tarafına doğru atmanız lazım mermiyi. Ancak her vuruşunda da neredeyse isabet ettirerek rakibini vuruyor. Kolay değil, zor. Tebrik edelim derken Rainbow Six Siege'deyiz.
Şu üstte sallanan ne ya?
<laughs> Böyle şey CD var işte, liselim bilmem ne falan diye böyle.
<laughs> Bu kişiselleştirme mi yapmışlar?
Aynen.
Zırha.
Olabilir. Aslında yapılabilse güzel olur. Keep calm and bang bang.
Yapmış işte. <laughs> Flashbang demiş.
Flash bang bang. Biz derken tabii o <laughs> bir rakibiyle burada mücadele etti ve ilk rakibi indirdi. 4'e 2 kaldılar. Tabii elinde bir tabanca bir de zırhı var. Başka bir şey yok. Haliyle biraz da ağır da hareket ediyor derken camdan da bir rakibini indirdi. Orada bir yandan bir rakibi daha gördü. O sırada diğer takım arkadaşı da öldü. Tek başına kaldı. 3'e 1 durumda. Ve hani böyle çok fazla silahı da yok. Mermisi de aslında az baktığın zaman. O son mermileri de artık iyice harcıyor. Bir rakip daha gider mi derken onu da yaraladı. Sonrasında o da indi. Kaldı 11 mermi ve 2 rakip.
İyice hiç mermi kalmadı. Sonrasında biraz ileri sarıyoruz. Mermi de kalmayınca diyor ki madem zırhım var rakiplerin üstüne üstüne gideyim.
Köşelerimi sıkıştıracak onları.
Belki hani öyle sıkıştırarak bir şeyler yaparım diye düşündü.
Yalnız şu benim çok dikkatimi dağıtıyor ya.
<laughs> Derken rakibine bir vurdu, bir sersemletti.
Ne yapıyor? <laughs>
Sersemlettikten sonra onu indirdi. Teke tek kaldılar. Artık son rakibi bekliyor. Tabii onun da gitmesi lazım. Sürede bir yandan işliyor. Derken bir sağdan bir soldan rakibin ayak seslerini duyuyor düşmanın.
Mermisi olmayan.
Onu da gördü oradan. Çok fazla dikkat çekmeden kaçmaya çalıştı. Sonrasında yine flash kalkanı ile birlikte rakibini sersemletti ve en sonunda onu da indirerek zorlu bir durumdan roundu kazandı. Derken CSGO'ya geçtik buradan. Hop, bir rakip gitti zaten. Arkadaşımız önce rakibini indirdi, sonra silahı da aldı. Şöyle bir etrafına bakıyor rakipler nereden gelebilir gibisinden ve bir rakibi gördü. Onu da çok hızlı bir şekilde kafadan indirdi. Bir dinleniyor. Etrafta çünkü bombalar atılıyor. Biraz süzdü. Bir taktik belirledi kendine derken sisin atıldığını görünce oradan çıkıp iki rakibini daha indirdi. Teke tek kaldı ki en başta zaten 5'e 1 durumdaydı. Arkadaşlar da yazıyor.
Yalnız çözünürlük ne düşükmüş.
Köpek balığı geliyor diye. Ben biraz da genişlettim. 4'e 3'tü bu görüntü normalde. Olduğu kadarıyla. Artık son rakibin peşinde. Ki bu kadar iyi oynarken zaten pek şüphem de yoktu rakibi alabileceğiyle ilgili. Derken burada dedim hani bir acaba gidecek miyiz diye. Sonra flash'a rağmen rakip ortalarda gözükmeyince o da biraz şansın oldu.
Rakip de rastgele atıp kaybolmuş mu? Ne yapmış yani?
<laughs> Herhalde buradan gelirse sersemleteyim diye düşündü. O sırada tabii sis de var. Bomba da bir yandan kuruldu. Ancak o rakibini indirdi. Sonrasını vermemiş videoda ama tahmin ediyoruz ki bombayı da <laughs> çözmüştür.
Muhtemelen.
Sonrasında haftanın bir diğer hareketine geçiyoruz. Medetcan Hüner var ve kendisinin Modern Warfare'deki serisini izleyeceğiz. Bu haritanın adını hatırlıyor musun?
Haritayı hatırlamıyorum da çok şey hatırlıyorum ya. Nasıl yani yapısını hatırlıyorum.
Aynen. Ya bende de o orta taraf, hatta senaryo görevlerinde burada orta yerde meydanda adamı öldürüyorlar diye hatırlıyorum. Bizim kafamıza mı sıkıyorlar böyle bir şey?
Evet, hikayede öyleydi.
Derken tabii o çok hızlı bir şekilde, bu arada pro mod. Hani ekranda herhangi bir imleç de yok.
Bu şey herhalde aynı zamanda işte custom sunuculardan bir tanesi. Orada hardcore modunda Team Deathmatch atıyorlar muhtemelen.
Ancak rakipler herhalde çok hardcore değil şu an karşıda.
Evet, öyle girip sürekli ölen oyuncular oluyor genelde bu tarzda.
Yani alışması zor. O da çok hızlı oynadığı için rakiplere pek geçit vermiyor. Bayağı hızlı bir seri yapıyor. Rakipler de zaten çoğunlukla hep genelde başkasına ateş ederken falan denk geliyor. Ama karşıdan geldiği zaman da yine affetmiyor.
50 50 kill streak yapmış bu arada zaten.
Ben şurada ölmesini beklerdim. Rakip bayağı önden bir bıçak salladı çünkü. Orada kaybetti.
Herkes çok koşturma içinde olduğu için böyle karşına adam çıkmayacağını düşünüp depar atıyorsun.
Aynen.
O sırada adam çıkınca da tabii Yamuluyorsun.
Tabi burada bayağı bir gidiyordu neredeyse ama Allah'tan takım arkadaşlarının yanına denk gelebildi.
Bir de muhtemelen bu arkadaşta daha fazla can veren bir perk vardı hatırladığım kadarıyla. Ondan var. Hızlı koşma var falan.
Ve bayağı da sağlam gitti şu ana kadar vurduğu atışlarla.
En kral silahıydı ya şu 47 miydi?
Evet, bayağı da iyi bir <laughs> derece yapmış, onu da görme fırsatı bulduk. Derken buraya da bombalar yağdı ama bombalardan da ucuz kurtuldu.
Bombalar zaten takım arkadaşı tarafından geldi herhalde. O yüzden de
Ha, belki Friendly Fire açıksa diye dedim. Orada bekleyen bir pusucu vardı. Böyle beklemeyin. Gözünüzün önünde ders olsun dercesine. Artık ne zaman ölür, ölmüyor mu bu adam derken burada da ölerek <laughs> serisi son buluyor ama çok iyi bir seri yaptığı için kendisini yine tebrik edelim ve bir başka Rainbow Six Siege görüntüsündeyiz. Şöyle etrafı kolaçan ediyoruz. Sonrasında paravan açıldı ve ardından
kim çıktı arkasından?
bakalım düşman var mı? Olmaz mı? Tabii ki de. Ama temkinli yaklaşmak lazım. Orada saklanıyormuş. Onu indirdi. Hemen arkasından taarruza kalktı. Kontra yapacaklardı. Kontrayı yemedi. Onu da indirdi. Çok güzel 2 kill aldı. Sonrasında camdan gördü. Çıktı. Çıkış yolundan, gidiş yolundan puan verdi. Onu da burada indirdi. Ve bir soluklandı şöyle bir. Takım arkadaşlarına zaten pek bir iş kalmadı diyecektim ki takım arkadaşı kalmadı zaten ortada. Tek başına kaldı şu an. Ve artık sonraki bir de taarruza kalkması lazım. Çünkü çok az bir süre var rakip. Her an çözdü çözecek bombayı derken oradan indirdi.
Vay be. Güzel vurdu.
Bu gerçekten çok iyi bir vuruştu. Tebrik edelim buradan tekrar. Hani onu düşünmesi, çünkü beklese içeri girmeye çalışsa belki de zamanı yetmeyecekti ama bu şekilde hızlı bir şekilde almış oldu. Haftanın bir numarasında da Overwatch'tan bir görüntü var. Son noktaya kadar getirdikleri aracı artık burada atak yaparak yerleştirmeleri lazım mekana ki kolay değil, rakip kendini sürekli savunuyor. Arkadaşımız da bu savunmanın ortasından tüm bu karambole rağmen gayet soğukkanlı bir şekilde tüm rakiplerini karşısına çıktıkça indire indire oldukça iyi bir performans gösteriyor. Biz aradaki bazı boşluk yerleri hızlı hızlı atladık. Daha çok ölümlere odaklanalım diye. Bayağı da seri gidiyor.
Tek başına kalmıştı galiba bu arada. Nasıl hayatta kaldı?
Yani tek başına kaldığı zaman da arkadaşlar hemen desteğe geliyor zaten. Sürekli olarak. O da
Ulti atıyordu, onu öldürdü.
evet, onu da öldürdü. Sonrasında genelde rakiplerin geliş noktasına göre aracın diğer tarafına saklanıyor falan. Kendini de iyi savunuyor. Atakları da çok mantıklı yerlerden çıkıyor.
Bir de yere de zaten heal atmış. Sürekli can veriyor.
Yani onun da bir avantajı var.
Bir de düşmanın nedense ana hedefi olmamış.
Herhalde dikkat çekmiyor. Çok silik bir <laughs> karakter olarak öyle bir taktik uygulamış derken bir başka rakip, bir başka rakip arka arkaya artık sayısını unuttuk resmen.
Ve zaten çok az bir şey kaldı. Yani 12 santim kaldı artık. 0.12 metre.
Zaten geldi de şey var, adamlar var.
Yani işte
Defans yapanlar hala olduğu için hepsi ölünce gidecek.
ama rakip takım da iyi defans yapıyor.
Evet.
Onlar da iyi atak yapıyor.
Böyle olunca bayağı keyifli oluyor zaten.
Hani şu an takımdaki bayağı gizli kahraman gibi.
Bir de önceliklerini de iyi veriyor mesela ilk başta. Hani Mercy'yi öldürerek D.Va'ya boş boş sıkmak yerine.
Ya bu artık işi öğrenmiş, yalamış, yutmuş bir oyuncu işi zaten. Ki atışları da isabetli. Ben burada heyecan yapar ölürdüm büyük ihtimalle. Bilmiyorum da yani.
Ne kadar sürüyor bu böyle.
Bayağı gidiyor ya. Hani ben biraz da olabildiğince hızlı göstermeye çalıştım. Ancak en sonunda ölse bile zaten o öldükten hemen sonra da round <laughs> tamamlandı oluyor.
Onu bekliyorum ben.
Hani onu bekliyorlarmış. Tebrik edelim haftanın bir numarası olduğu için. Arkasından yabancı hareketlerde bir tekerlek yok.
Tekerlek yok.
Araç bir sapıttı. Sonra dedi şuradan eğilip adam vurayım derken araç üstünden geçti.
Ne yapıyor lan o? <laughs> Hak etmiş bence.
Yaraladı. Daha dur.
Sonra da gelip öldürüyor ama.
Orada diğer rampadan da tekrar ileri doğru hızlanıp adamın üstünden bir daha geçti.
Oyunu da bu araç kazanıyormuş aslında.
Evet. Kendi aracının altında öldü. Sonrasında bir başka iki aracın, iki tankın karşılaşmasından son derece cool bir şekilde oradan uzaklaşan bir tank.
Of.
Adeta bir <laughs> Fast and Furious sahnesi gibi.
Freestyler tank. <laughs>
Hani filmde izlesek oha deriz artık <laughs> böyle sahne mi olur diye ama oyunlarda olabiliyor da bazen. Ben şu sürücüyü merak ediyorum şu an, hani başı döndü mü ne oldu veya onun imlecinde nasıl gözüktü olay içeriden. Yani rakip açısından da helal olsun denilecek bir hareketti derken bir başka tank bu sefer katliam <laughs> yaratıyor.
Ha, estetik bir hareket olmuş. Oha nasıl geçti lan orada?
Demek ki tam bunun sığacağı kadar bir yermiş. O da oradan.
O adam şeye giriyor, oradan giriyor.
Herkes de oradaymış ya.
<laughs> Şey gibi ya, Çin pazarı gibi şurası. Bak giriyorsun böyle herkes çan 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 falan böyle alışveriş falan yapıyorlar.
Ha, aynen.
Çiğ yemekler falan böyle kızartıyorlar, böcek falan kızartıyorlar.
Falan diye müzikler.
Sen oralara giriyorsun falan.
Ama yani hakikaten <laughs> böyle bir ortama girip de öyle bir...
Güzel katliam. Bir de üstünde taretli adam bayağı adam öldürmüştür ya.
Heh. Ya şuraya baksana, titriyor aracın önü artık zaten.
Biri eziyor, diğeri de şey ateş ediyor falan böyle.
Takır takır. Oraya bir tane de arkadaşı doğdu. Arkasından Forerunner'dan bir görüntü.
Oynayan kaldı mı ya bunu?
Önce bir golf atışı yapmış gibi sevindi derken rakip geldi hemen hop kaçıldı. Adamı gönderdi geri aşağıya <laughs> ve puanı kaptı. Ama şu tarz hareketler her ne kadar biraz ciddiyeti bozsa da, çünkü savaş ortasında böyle hareketler yapılır mı yani? Acaba yapıyorlar mıydı eskiden samuraylar vesaire? Gerçi o zaman golf de yoktu da böyle bir ilginç durum ortaya çıkmış.
Tabii.
Bu da ilginç oyun fiziklerinin bir başka boyutu Amerikan güreşinden. Hatta bir pimpon topu gibi.
Teng teng diye ses çıkartarak.
Tıp tıs, badum tıs. Seyirciler de hiç oralı değil.
İkisini de indirdim. Bu hafta böyle objeler var <laughs> odak noktasında.
<laughs> Evet. Ama kabiliyetli hareketler de var. Örneğin bu. Bayağı hoşuma giden bir hareket.
Aa, iki kişi kalmışlar.
İki kişiler arkadan Artık elektrik geçti bile bayağı can götürüyor hemen. Can basıyor kendine.
Tabii mantıklı. Hemen ortaya koşup da kendini belli etmek istemiyor.
Evet. Ama yetişemeyeceği de belli bak bu canla. Ölecek gidecek. Tam öleceğim madem diyor. O zaman adamı da görüyor, indiriyor. Sonra kendisi ölüyor. Bir saniye bile geçmeden birinci oluyor. Saliselerle. Gerçekten tebrik etmek lazım.
Özellikle son anlarda alan senin aleyhine ilerlediğince çok büyük bir dezavantaja düşüyorsun.
Yani bu aynı zamanda haftanın da son hareketiydi.
Evet arkadaşlar, mavi alan adam üzerinden geçerken biz de bu haftayı sonlandıralım. Bize yeni görüntülerinizi göndermeye devam edin. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.
Evet, hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gonder@bolumsonucanavari.com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.